Bildiğiniz üzere on bir Eylül'de okullar açılıyor. Biz de kırtasiyeye geldik. Bakalım bir öğrencinin e, temel ihtiyaçları ne kadar tutacak, e, maddi olarak ne kadar olacak hep birlikte öğrenelim. Dediğimiz gibi bir kırtasiyedeyiz ve kırtasiyede temel ihtiyaçlardan aldık sadece burada. Gördüğünüz gibi kameraman arkadaşımdan rica edeyim sizler için şöyle bir göstersin. Burada sırt çantamız var, cetvel takımımız, kalemliğimiz, resim defterimiz ve çeşitli resim için kullanılacak pastel boya, sulu boya, kuru boya, kalem, silgi, bu, bu tür parçalar var. Ee, bu parçaların arasında tabii ki en pahalısı bildiğiniz üzere bir sırt çantamız var. Sırt çantamız üç yüz elli lira. Geri kalan malzemeler e, dediğimiz gibi böyle böyle parçalanmış fiyatlara bölünmüş. Yani bu gördüğünüz, kameraman arkadaşımdan tekrar göstermesini rica edeceğim. Bu masada gördüğünüz tüm eşyalar yedi yüz elli lira değerli izleyenler. Tabii ki biz bunları alırken ekonomik bütçemizi en uygun olarak e, aldık. Yani bu gördüğünüz tüm malzemeler kırtasiyede bulunan en uygun ürünler ve buna rağmen e, fiyat yedi yüz elli lira. Okullar açılıyor dedik. Kırtasiye ile kırtasiye masraflarını sizler için araştırdık. Tabii ki okullar açılınca akla gelen ikinci e, masraf da diyebileceğim okul taşımacılığı, servis ücretleri. Servis şirketleriyle görüştük fakat nedense hiçbiri röportaj vermeyi kabul etmediler. Ama genel bir fiyat araştırması yaptık sizler için. Hostesli e, öğrenci servisi bin sekiz yüz ila iki bin lira arasında değişiyormuş değerli izleyenler. Tabii ki servis e, şirketlerinin de bazı şikayetleri var, mazot zamları vesaire. Bakalım orta yol nasıl bulunacak vatandaşla servis şirketleri arasında.